Çocukluk dönemi göz kaymaları çok önemli. Eğer tedavi edilmezse bazı tiplerinde görme tembelliği dediğimiz ömür boyu kalıcı olan bir göz rahatsızlığına sebep oluyor. Çocukluk kaymalarının çeşitli tipleri var. Bunlardan bazıları gerçek kaymalar dediğimiz ve büyük bir çoğunluğu gerçek kaymadır. Erken dönemde özellikle ilk bir yaş içerisinde tespit edilip çeşitli tedavi yöntemleriyle mutlaka tedavi edilmeliler. Bu tedavi yöntemleri arasında göz kapamaları, gözlük tedavileri, gerekli görüldüğünde bazı çocuklarımızda da ameliyatlarla bu kaymayı düzeltmek gerekir. Çünkü diğer sağlıklı gözle aynı eksenden görüntü alamayan gözle beyin arasındaki bağlantı bir süre sonra kayboluyor. Ve buna biz göz tembelliği diyoruz. Beyin doğru görüntü alamadığı gözü kullanamıyor ve bu da gözün tembelleşmesine sebep oluyor. sekiz yaşından sonra tedavi etsek dahi düzeltemiyoruz. Bebeklerin ilk bir yaştan itibaren fark edilsin veya fark edilmesin bir göz hekimine muayene olması gerekir. Kaymadır, yaşla birlikte düzelecektir diye halk arasındaki söylentilere kulak asmamak gerekir sevgili veliler.